Hayır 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 hayır. Herkese merhaba dostlar, Lestron Gamers hoş geldiniz. Bugün My Summer Car'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Bir mod yükledim. My Summer Car Mod Loader diye. Ve arkasından bir de Chatbox diye bir mod yükledim. Para hilesi falan kullanmayacağım kesinlikle. Burada para da alabiliyorsunuz ama. Ben sadece zamanı geçirmek veyahut da işte arabayı tamire verdiğiniz e, zamanı geçirmek için kullanacağım. Çünkü ben video çektiğim için hep o zamanları bekliyordum kendim. Yani oturup böyle bir saat iki saat bekliyordum bildiğiniz. Ee, onun için böyle mod yükledim. Ee, aranızdan bir yüklettirdi zaten bana da. Onun sayesinde yükledim. Adını unuttum şimdi. Buradan çok teşekkür ediyorum ona da. Bugün büyük gün ama. Allah, yanlışlıkla bastım ya, kusura bakmayın. Bugün büyük gün ama. Ee, ben işte böyle bu modu denerken bir şey fark ettim. Ee, önce ön bilgileri vereyim çünkü kanala ilk gelenler de olacaktır bu video için. İlk defa gelenler de olacaktır. Ön bilgileri vereyim. Ee, ön bilgiler şöyle. Ee, oyunda iki hafta falan geçti neredeyse. iki üç hafta geçti oyunda. Ve baktım ki amcamız kapıda oturuyor. Ee, bugün Gifu'yu alacağız. Vidanjörü alacağız. Veyahut da kuyu temizleme makinesini alacağız. Artık ne adı veriyorsanız ona. Oyundaki yani lakabı Gifu. Gerçekteki adı Vidanjör. Artık kafamıza göre. Şimdi amcamız bize bir hikayesini anlatacak. Bakalım ne yaşamış. Ben de Tazmanya İngilizcemle anlatabildiğim kadar üstünkörü anlatırım size.
Tämmönen, tämmönen juttu kävi, kävi tämmönen tässä tota, oli toi ratsia,
Amcamızın şeyini almışlar.
se ratsia, ratsia oli tuolla noin tiellä.
Ha, hız yapmış. Hız yapıyormuş da galiba.
Eikä saatana rasvastaa sillä, sillä hetkellä justiinsa, niin sillä olisi kortti, kortti lähti.
Driving license ehliyetini el koymuşlar. Rax. Ehliyetini el koymuşlar. Ee, anlayabildiğim kadar.
Mä olisin kyllä voinut, voinut niin sanoa vedollisesti siihen, mutta töihin.
Amcamız çalışamıyormuş da. Galiba hastalanmış.
Mut en mä, en mä oikein viitsinyt.
Onu yani çalışamıyor. Artık ne yapıyorsun? Bir şey sebepten dolayı çalışamıyormuş.
Mä olis, mä olis ollut aika vähän, vähän noita veroja maksellut.
Da hasta gibi görünüyor. Ben de bir tane yakayım amca, dayanamadım.
Noin niinku paljonkohan. No,
Sen sen dedi. O ciğer çıkıyor amcamızın.
no niinku en yhtään.
Amcamız ciğeri bırakacak şimdi buraya.
Pim, pimeä, pimeä. Niin mä ajattelin,
Ben dedi senin dedi hani şu anlama getirmeye şöyle ben diyor senin diyor bu iş yapabileceğine falan inanıyorum diyor.
paska-auton, niin hoitaako se siitä tai Tässä pääsit tienaamaan, tienaamaan vähän lappei tonne taskuun.
Ha, polis şey demiş. Hani işine son vermiş. Hani çalışamazsın artık demiş polis.
Taitaa olla tässä edessä työmiehen loma.
Onu anladım bir de. Yani amcamız hastalanmış, hız yapmış, çart çurt, ehliyetine el konulmuş, artık çalışamazsın falan filan demişler.
Pidemmäksi aikaa.
Aa diyor git diyor, ee, şeyden diyor, evim benim evden diyor anahtarı al diyor. Evet, gördüğünüz gibi Gifu'nun anahtarı burada.
Enää
Amcamıza konuştuktan sonra oyunda Gifu'nun anahtarını alıyoruz.
missä kohtaa.
Görüşürüz o zaman. Şimdi Gifu'yu almaya gideceğiz. Ee, ben ışınlanabilirim aslında Gifu'ya. Şehrin içinde zaten. Ama ben şeyle gitmeyi tercih edeceğim, motorla gidebilirsem. Ki herkesin modu yok çünkü. O yüzden motorla gidebilirsem motorla gitmeyi tercih edeceğim. Ee, şimdi şehir yolu gözüktü bana o zaman. Hemen şuradan geçelim. Bana şehir yolu gözüktü. Ee, motor neredeydi? Şuradaydı. Şöyle bir motorumuzu alalım. Bunda benzini var mı yok mu yeter mi bilmiyorum ama inşallah yetecek. O yüzden hep arkama bakarak gidiyorum. Şimdi hep dediniz. Yorumlarda hep Gifu nerede? Gifu'yu nasıl alırız? İşte sondaj makinesi nerede? Bilmem işte her şeyi yazan vardı. Vidanjör nerede? Kuyu temizleme makinesi nerede falan filan. Ben de yazıyordum ki zamanı var. Daha uygun zaman gelmedi. Çünkü amcamızın dışarıda oturmasını beklemiyorduk. Çünkü ehliyeti alınacak. İş yapamaz hale gelecek ki amcamız anahtarı bize verecek. Oyunun hikayesi böyle. Yani bu, ben bunu hemen de alamamıştı. Bu anı bekliyordum. Sonra bu an geldi. Amcamız işte anlattı hikayesini, gördünüz. Ehliyetine el konulmuş, polis çalışamazsın demiş. İşte bize dedi ki sen git yap benim yerime çalış gez dedi. Artık kafana göre takıl dedi. Hem mavi karavanın hem de Gifu'nun anahtarını verdi. Artık mavi karavan ve Gifu sonsuz olarak bizde. Olay böyle böyleyken ee, anahtarı verdi. Şimdi şehre doğru gidiyoruz. Şehirde Gifu'yu alacağız. Motoru da içine koyacağız. Sonra geleceğiz. Mavi karavan da şehirde. O da ee, muayene istasyonunun yanına çekilmiş. Hani trafikten çekildi ya. O yüzden muayene istasyonunun yanında da onu da ben sonra video dışı alırım. Gifu ve mavi karavanın ee, sınırsız alınma şekli bu. Video biraz daha akıcı olacaktır. Çünkü ee, gördüğünüz gibi videoyu bin seksen p altmış F P S çekiyorum artık. Hani çekiyorum derken zaten öyle çekiyordum. Artık öyle editliyorum. otuz F P S'e sanki biraz daha böyle nasıl diyeyim şöyle şöyle bir takılır gibi böyle drop gibi falan filan şey oluyormuştu. Şimdi altmış F P S'te kontrol ettiğim zaman video biraz daha akıcı. Bu bir. İkincisi zaten My Summer Car'da ee, optimizasyon sorunu var. Bu optimizasyon sorunu neticesinde oyunda e, benim sistem özelliklerim oyunun istediği sistem özelliklerinden kat kat yüksek olsa bile video dışı yetmiş e, son ayarda bu arada. Video dışı yetmiş seksen F P S alırken videoya girdiğim zaman kırk beş otuz böyle elliye çıktığı minimum oluyor böyle. Aha yağmur yağdı, sıçtık.
Evet, bu arada motorun son hızını denemiş oluyoruz. Galiba son hızı seksen, daha yukarı çıkmıyor çünkü. Neyse, basalım gazı. Oyunun haritası da güzel aslında. Biraz daha böyle oyun akıcı olsa tadından yenmeyecek ama bunun bir çözümü varsa, e, ben çünkü son ayarlarda oynuyorum. F P S drop çözümü ayarlarımı düşürmem gerekiyor. Ee, birkaç çözüm denedim işte, bu ev ışıklarını kapat falan filan gibi. Onları denedim. Hani ev ışık grafiklerden ev, e, light'larını falan işte kapat. Şimdi şehre geldik, marketin oradan sola döndük. Sola döndükten sonra gördüğünüz gibi amcamızın karavanı da burada. Bunun anahtarı bizde. Bunu da sonra gelip alacağız. Burada bir yerde şey olacaktı. Heh, kanalizasyon tesisi olacaktı. Aha, Gifu da orada. Gidip Gifu'yu, vidanjörü artık alalım. Artık sıra bizde yani. Motorla viraja yatmak ne zor ya. Motorla viraja yatmak çok zor. Ama şuraya bir, e, ulaştık mıydı gerisi kolay. Heh, şuradan giriş yapacağız. Motor bug'a girdi. <laughs> Şuradan giriyorduk galiba. Ben emin değilim de pek. Bir bakayım gene de. Şuradan şöyle geçelim. Ön taraftan da girişi vardır buranın da. Ben bilmiyorumdur. Evet, vidanjör burada. Evet arkadaşlar, oyuna çıkan bir sıkıntıdan dolayı tekrardan yanınızdayım. Ee, bir sıkıntı çıktı, oyun birden kapandı. O yüzden, e, ben de direkt ışınlandım bunun yanına. Mot-, motorla geldim zaten, size nasıl geleceğinizi gösterdim. Motoru içine yerleştiriyorsunuz. Sonra Gifu'ya biniyorsunuz. Gifu'yu aldık. Bu şekilde. Ee, sonra vidanjörü aldık. Bakalım şöyle bir çalıştıralım. Ee, en son motorla geldim buraya, biliyorsunuz kapandı. Amcamız dedi ki artık al sen şu Gifu'yu, sen şey yaptır. Bu ses geçecek. Ee, galiba hava topluyor, tam emin değilim. Niye ses böyle şey ses var diye. Ama böyle yaparsak gitmez. Ama Gifu kadar rahat, konforlu bir araç bulamazsınız bu oyunda. <laughs> Bayağı güzel bir araç yani. Isıtma bujisi işaret sönünce mi çalışacak acaba? Evet, öyle çalıştı. Demek ki ısıtma bujisi işaretinin sönmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi şöyle hayal alalım oradan. Aynen, biraz beklemek lazımmış. Onu öğrendim. Şöyle biraz devam edelim.
Buradan markete gideceğiz direkt. Şöyle sağa dönüyoruz. Ses birazdan susacak. Ona kafanızı takmayın. Evet, sustu. Şimdi galiba buradan buna bir şey alıyorduk şöyle. Şöyle bir inelim. İnşallah yetişir şeyi. Ee, şöyle alayım ben bunu bir. Galiba buradan buna yetişmedi. Allah kahretmesin ya. Biraz da bundan kattıktan sonra şöyle bir açalım kapağı. Bakalım acaba hangisini doldurduk diye bakıyorum da. Hiç de emin değilim ama. Neyse, şimdi biraz daha iyi olabilir. Ne biraz ondan kattık. Şimdi eve gideceğiz bununla. Bayağı da güzel oldu. Gifu'yu aldık. Şimdi eve doğru bir yola çıkalım. Ama bu gitmez. Çünkü şunu yapmamız lazım. Ee, büyük ihtimalle bu tırlarda hava olayı var. Hani tır hava toplasın diye bekliyorlar ya. Bunda da galiba o hava olayı var. O yüzden ikide bir de o ışık yanıyor. Şöyle dönebilirsek. Tamam, döndük. Şimdi bu Gifu'yla eve gidelim. Bu bölüm Gifu'yu almaya gösterecektim zaten sadece. Gifu'yu eve götürelim. Artık biz bununla bayağı büyük işler yapacağız yani. Bakalım frenleri nasıl? Gayet iyi. Orada serbest gibi gözüküyor. Sağ aynadan bakalım şöyle. Gifu'da adam kendini, yani insan kendini güvenli hissediyor Gifu'da. Çünkü sinyalle verebiliyoruz şöyle. Çünkü Gifu bayağı sağlam bir araba. Bayağı kendini hissettiriyor yani böyle. Ben diyor ben güvenli arabayım diyor yani. O derece hissettiriyor.
Ağır bir araba ama. Bir de yakıtı çok yakıyor. Haberiniz olsun. Ben şimdi yakıta bakacağım. Bakalım ne kadar yakacak diye. Böyle toprağa kaptırmayalım da. Selamlaşalım. Şu an dördün tam biraz daha üstünde. Yani maksimum hızı bu galiba bunun. Maksimum hızı bu bunun. O yüzden devam edeceğiz. Devrilebilir diye korktuğum için biraz yavaşladım. Ama devrilecek bir arabaya da benzemiyor. Sabit yüz kilometreyle bunda gidebiliyoruz. Bayağı da güzel araba yani. Onu da Gifu'yu aldık. Bununla artık yeni işler yapacağız. Mesela bir sonraki bölümde artık şey görebilirsiniz. Hurda çekme mesela. Hurda arabalar var sağ haritanın belli konumlarında. Onları alıp alıp tamirciye götüreceğiz. Onlardan da bayağı bir para alacağız. Hurda arabalardan sonra ee, bunlar gene kanal temizleme, kuyu açma işlemleri yapacağız. Vidanjörle, Gifu'yla artık ne diyorsanız. Bayağı güzel işler yapacağız bu Gifu'yla. Grafik kalitesini bir tık düşürebilirim öbür bölümlerde deneme amaçlı. Çünkü F P S'im çok düşüyor. Yani kırk elli F P S alsam neyse de otuz otuz beş F P S alıyorum. Tüm yetmesine rağmen. O yüzden grafiği biraz düşürebilirim. Bakalım. Şimdi eve gidelim bununla. Ben de alışamadığım için bununla sürekli yol dışına çıkıp duruyorum. Ama alışırım inşallah. Hafif sol, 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 sağ, sağ, sağ. Sağ yapalım şöyle, şöyle sol, şöyle sağ, şöyle sol. Tamamdır. Şimdi en son hızını da görmüş olduk burada. En son çıkabileceği hız da bu.
Aa, hararet yaptı. Demin gibi hararet yaptı. Şuradaki ışık yandı. Demek ki bunu fazla zorlamayacağız. Hararet yaparsa sıkıntı çıkartabilir çünkü. Gifu'yu fazla zorlamayacağız arkadaşlar, unutmayın bunu. Zorladığınız zaman hararet yapar. İki vites birden arttıralım da az yaksın. Ne güzel yaylanıyor ya. Şöyle devam edelim. Dün beş yüz abone özel falan video atmıştım. beş yüz abone özel e, YouTube mail göndermişti. Onun haricinde My Summer Car videoları devam. Başka başka oyunları çekeceğim tabii ki. Şimdilik My Summer Car'la devam. Hayır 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 hayır. Of. Gifu ile iki teker gittik arkadaşlar. Yanlışlıkla şeyi açtım mesela demin. Ee, hile menüsünü. Mod menüsünü daha doğrusu, hile değil de. Şöyle yapsak kurtulacağız ya. Zaten niye uğraşıyoruz ki? Altında biraz vurduk ama. Devam edelim. Eve az kaldı zaten. Biraz dönmeleri zayıf ama kocaman araba sonuçta.
Evet, eve geldik ya. Bunu nereye çeksek diye düşündüm de. Yani pek de kalabalık olsun istemiyorum etrafı ama. Burası iyi gibi şöyle. Yanaşabilirsek. Ve biraz daha gelmemiz lazım. Vay be, nasıl yanaştırıyorum görüyor musunuz? Benim gibi yanaştıran yoktur bunu. Tamam yeter, dayandı, sınıra dayandı. Böyle yeter. El freni çekip stop ediyoruz. Evet. Artık Gifu bizde. Gördüğünüz gibi. Artık Gifu bizde. Bu bölümün bakalım bu bölüm kaç dakika sürmüş? on beş dakika burada. Bu bölüm zaten e, böyle sade bir bölüm olsun. Çünkü çok Gifu'yu al diyenler vardı. Bundan sonra artık iş yapmaya başlayacağız tekrardan. E, babaannemizin balıklarını ben video dışı götürürüm. Oradan da parayı alırım. Ondan sonra başka işler gelsin. Başka işlere başlayalım artık. E, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Her zaman dediğim gibi tekerinize taş değmesin. Bay bay.